Tüm oyunculara merhaba. 7 Days to Die'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gün 8'deyiz. Yeni kuraldan bahsetmeden önce öncelikle lootları bir toplayalım. Kanlayın ganimetleri. Bakalım neler çıkıyor. Mermi çıkıyor. Mermi çıkıyor. Hızlı hızlı açıyoruz hemen. Çok fazla bir sarı poşet atmadı ya da kayboldu artık zamanla. 46 seviye olduk. 7 beceri puanı birikmiş. Çok güzel. Şimdi üstümüzü yerleştirdik. Dedenin unutkanlık iksiri almıştım. Bunu yanıma alacağım. Kullanacağız. Önce bir görev almıştım. Bu görevi bir yapalım. Kanlay'dan önce aldığım görevi bir halledeyim. Bize motor parçası lazım. Artık bir motosiklet bir şey yapalım. Biz böyle çok uğraşırız bisikletle. Bir de çok hata yaptığımı fark ettim. Ben bunları hiç toplamıyordum. Aslında yapmamız gerekiyormuş. Gizli bölme. Şey vermedi. Dolares. 13 dolares verdi. Güzel. Buralarda var mı? Yok. Nereden gideceğim? Burada bir kapı var. Abi sen bir öl. Kumaş parçası güzel. Yanımda bir dolap var, onu fark ettim. Aga gel. O ne lan, patlayıcı varmış. Aa, sarı poşet güzel. Aa, çok garip bir patlayıcı. Şimdi kuraldan bahsedelim hızlıca. Aslında ben kuralı bahsetmeyi unuttum. Kuralımız şu. Bugün itibariyle base'e tekrar dönmeyeceğim. Yani göçebe bir hayat süreceğim. Yorumlarda bir arkadaş da bahsetmişti. Hemen yorum buraya da koyayım. Gece kaldığımız yerde tekrar kalmayacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada baş çıktı şeyden. Kutudan. Evet, Trader Rec'te geri geldik. Bakalım ne yapacağız. Şimdi şuradan üstümüzü bir boşaltalım.
Out there.
Trader Rec'ten de Trader Jen'e geldik tabii ki de. Şimdi buradan bir görev alacağız.
Someone who's, oh, I would but, apocalypse hygiene.
Şimdi fırtına var yine. Şimdi ben bu fırtınayı bir öğrenmek istiyorum. Bu arada Trader Bob'a gidiyoruz. 3. kademeye gireceğiz. Ne oluyor? Hasar mı alıyorum? Bir dakika bakayım. 10 saniye sayıyor. Bakalım neymiş bu? Kor fırtınası. Anladığım kadarıyla hasar alıyoruz hani bu durumda. Şöyle girdik. 3 dakikalık bir şey belirdi. Geri şey yaptı. Tam geçiş bölgesindeyiz o yüzden galiba. Şimdi ne yapacağız? Aloe vera toplayacağız da kaktüsten mi çıkıyor? Hayır tabii ki. Bunlar bitki veriyor. Bunlar değil. Aloe vera nasıl bir şey acaba? Hiç de bakmadık. Bunlar da bitki lifi veriyor. Oha, orada yanan bir zombi var. Abi koşma, dur, sakin. Sakin.
Güzel. Akşam saat 8 oluyor bu arada. İlk günün akşamına geldik. Hayalet. O ne lan? Arı püskürdü. Bu ne? Abi yok, ölmüyor da. Bunu öldürürsem herhalde arı da gider. Bu zombiler başımıza bela olacak gibi. Oha, arısı da gitmiyor ha. Saldırdı yine. Ha güzel. Şöyle herhalde anladığım kadarıyla. Bu arılara mermi işlemiyor yani. Vızık vızık yani arı sonuçta. Vurmak lazım. Petrol kayası buldum. Şimdi bu petrol kayasını burada bir kazıyım. Hızlıca. Vaha içeceği yapmamız lazım. Onun için de petrol kayası lazım. Aynı zamanda görev için, rozet için petrol kayası kazacağız. Yavaştan akşam oluyor. Karnımız da acıktı. Bir karnımızı doyuralım. Artık silah kullanabildiğim için biraz daha rahatım aslında. Evet, 148, 151. Güzel güzel. Buradan herhalde bu damardan görevi elde ederim diye düşünüyorum. Ve vaha içeceği için de bayağı bir petrol kayası kazmış olurum. Mantığıyla devam ediyoruz. Aloe vera işini daha çözemedim. Nasıl bir şeye benzediğini bilmiyorum. Şu an çöl bir tık beni tırsıttı. Tırsıttı ne demekse. Yani o şey arı şey yapan sıkıntı gibi. Görünmüyor bir de başta. Hayalet zombi miydi acaba? Hayalet zombi diye geçiyor herhalde. Neyse akşam olmadan şurayı bir halledebilirsem. 412 oldu. Çevreden de sesler geliyor. Alıp gitmek istiyorum ya. Çok şey yapmak istemiyorum da yakınımda herhalde bir bina vardı. Geçerken görmüştüm. Tabii siz orayı şu an gördünüz mü bilmiyorum. Büyük bir bina vardı. Oraya gidelim. Petrol kayası tamam. İlerideki binaya hemen bir sığınalım. Şimdi girdiğim yere tek... Aa, aloe vera. Aa, böyle bir şeymiş. Tamam. Böyle girdiğim yere akşam tekrar gelmeyeceğim. Gündüz gelebilirim ama akşam tekrar gelmeyeceğim. Base'e hiç uğramayacağım. O yüzden içine tekrar lootlamaya gerek yok. Ben direkt üstüne çıkacağım çatıya. Buradakileri temizlesem yeter. Şimdi dedenin unutkanlık iksirini kullandım ya. Artık bu elektroşok cihazı direkt elektrik veriyor. Savuruyor direkt. O perk'ü aldım. Of ne vurdum ama Legolas'ım ya. Yemin ediyorum Legolas'ım. Şokları da kullanayım. Daha sonra okyayı bırakacağım çünkü.
Abi seni şuradan mıhlarım. Bir tane daha var. Seni de mıhlarım. Tamam. Yok. Vuramadık ya. Güzel. Dur bekle. Bekler misin? Güzel. Rastgele bir vurduk. Öf be. Elf gözlerim neler görüyor ya. Buradan vuramadık ya. Yakınlaşalım biraz daha. Bu alevliyi alabilir miyim acaba? Abi sen içeri gelme oğlum. Yukarıya çıkış yolunu bulama. Gel sen de. Öf, tek attık be. Vuramadık. Gece gece sıkılmaktan ziyade böyle bir aksiyon yaratalım bari çatıda. Güneş enerjisi panelini alamıyorum galiba. Eksik kasalım. Güzel. Şimdi buraya tekrar girdiğimi unutmamak adına bir yapı bloğu dikip kule yapayım. Uzaktan görebilecek şekilde. En azından diyeyim ki buraya bu gece geldim, girmemem lazım. Teorik olarak aslında binanın içine girmedim. Çatısına çıktım ama kuralı bozmayacağız. Her yerden de görünür gibi. Şöyle bir bakalım. Bu parkuru tekrar açmam lazım. Başka da puanımız kalmadı. Neye gitsek diye bakıyorum aslında şu an. Sağlığına kalıcı olarak 50 can puanı ekliyormuş. Çok iyiymiş ya kuvvet uzmanlığı. Dayanma uzmanlığı pardon. Aslında robot girmemiz lazım. Tek başımıza çünkü idare edebilecek kapasiteye gidelim ve hani oyun silah kullanmaya başlayınca bir tık daha kolaylaşıyor. Ben bunu bir zorlaştıracağım da. Doğuştan karizmatik gerek yok. Zeka uzmanlığını açladım. İşte bu elektroşok cihazı direkt şarj oluyor. Gün doğmak üzere. Şurada biraz daha zombi avlayalım. Bu arada yayda yakınlaştırmayı daha yeni çözdüm. Bayağı yakınlaştırıyormuş. Ben yakınlaştırmadan atıyordum.
Sizce oyundaki en güçlü silah, yakın dövüş silahı hangisi peki? Ya da okya gerçekten kullanılır mı, eziyet mi? Siz hangi komboyu yapıyorsunuz yoksa benim gibi tüm silahları mı kullanıyorsunuz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.